Mesele Ekonomi'den herkese merhaba. Perspektif programında ekonomist Güldem Atabay ile beraber bu hafta boyunca açıklanan veriler, raporlar, makaleler, haberler üzerinden ekonomi gündemini konuşuyoruz. Güldem Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Sinan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Önceki haftalarla ve önümüzdeki haftayla kıyasladığımızda görece yurt içi açısından daha sakin bir haftaydı. Ama bu sefer de Amerika'daki veri akışlarını takip ediyor olduk. Ben size Amerika'daki özellikle enflasyon üzerinden dönen tartışmaları soracağım. Buna geçmeden kısaca bugün TÜİK'in yayınladığı bir araştırmayı size sormak istiyorum. Çok kısa olarak. Türkiye'de mutlu olduğunu beyan eden 18 ve üzeri yaştaki bireylerin oranı 2022'de %49.7'ymiş. 2023'te %52.7'ye çıkmış. Her 100 kişiden 67'si geleceğinden umutlu gözüküyor TÜİK'in verilerine göre. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz gördünüz mü bu verileri? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gördüm. O manşet verileri gördükten sonra çok da detaya bakmamak istedim. Aslında bakmam gerekiyordu ama bakmamayı tercih ettim. Ya TÜİK'in ölçümüyle ilgili bir problem var, mümkündür, olabilir. Ya da aslında baktığımızda o kadar Türk insanı, bu ölçümlere katılanlar öyle zorluklardan <laughs> geçiyorlar ki uzun zamandır. Hani çok daha az olan artılarla biraz daha fazla mutluluk etkisi yaratıyor. Yani sosyal olarak bence hasta olduğumuzu gösteriyor bize. Açıkçası ben çok inandırıcı bulmuyorum o mutluluk hissini. Ki hani mutluluk <laughs> ölçümü ayrıca tartışma konusu. Hani beklenti, güven anketleri belki biraz daha mantıklı olabilir ama hani mutluluk zaten kendi içinde bir tartışma konusu olmalı herhalde ölçümü açısından.
Peki Güldem Hanım, buradan Amerika'ya uzanacak olursak bizi de etkileyecek olan, dünyayı etkileyecek olan, Fed'in kararlarını etkileyecek olan bir Amerika'da enflasyon verisi açıklandı. Amerika'da enflasyon %2.9 gelmesi beklenirken 3.1 geldi. Hafta sonuna doğruysa bu sefer tüketici fiyatlarının ardından üretici fiyatlarına ilişkin enflasyon da açıklandı. Orada da yukarı yönlü olarak beklentileri aşan bir veri geldi. Tüm bu veriler açıklanırken tabii piyasalarda hop oturup hop kalkıyor. Her açıklanan enflasyon verisi, sonra işsizlik verisi, iş gücüne ilişkin veriler açıklandıkça bir olumlu bir olumsuz tepki verdiğini de görüyoruz piyasaların. Bu noktada da Amerika'da Yellen devreye giriyor. Yellen da diyor ki piyasaların biraz daha sakin olması lazım. Aylık bazda böyle sürprizler olabilir ama genel trend enflasyonla mücadele anlamında önemli bir mesafe kat ettiğimizi ve hedefimize ulaşacağımızı gösteriyor diyor. Siz hem Yellen'ın bu tespitini hem de açıklanan verileri nasıl görüyorsunuz?
Şeyi hatırlayalım Sinan Bey, bundan hani faiz arttırma döngüsü başlamadan önce piyasalar ne diyordu? İşte önce bir kere Merkez Bankası ne diyordu? Fed ne diyordu? Diyordu ki hani bu geçici bir etki olacak, kalıcı olmasını beklemiyoruz. Çok hızlı vurdu, çok hızlı işte geri dönebilir. Ne kadar yükselecek? Bu tartışmalar eşliğinde biraz geç başladı faiz arttırımına. Arkasından temposunu çok yüksek seyretti ve işte sıfırdan 5.25, 5.5 aralığına kadar getirdi. Hani o dönemdeki beklentiler içinde de çok dalgalı olduğu dönemler vardı. Çünkü ne zaman Fed işte artık faiz artışı başlayacak ama ne zaman başlayacak, nereye kadar zirve yapacak, bütün bunlar hep tartışmalar yarattı. Ve hatta tahvil piyasası ve diğer piyasalar hep iyimser taraftan baktı. Dediler ki işte 3,5 yeterli olacak. Sonra yok 4,5'u geçemez dendi. Derken derken 5'in üzerine çıktığını gördük. Şimdi aslında iniş sürecinde benzer bir şey yaşıyoruz. Bu trend dönüşümlerinde veriler oynaklık göstermeye başlıyor. Tam bir net yön vermiyor ama yaptığınız ne olduğunu, ne yaptığınızı biliyorsanız da asıl gidişatın yönünün ne olduğu belli olmuş oluyor. Şimdi enflasyon ABD'de öyle bir şey. Ben evet Fed'in faizinin de enflasyonun da pandemi öncesi seviyelere işte 2'nin altına ve faizin sıfırlara ineceğini beklemiyorum. Ancak mevcut işte Ocak, Şubat, Mart belki işte Kızıldeniz olayları biraz tüketicinin gücünü koruması, hani detaylara gireriz. Bir sürü de makale çıkıyor onun hakkında. Detaylar kimi diyor ki güçlü kalabilir. Hayır, öbürü diyor ki resesyona doğru gidiyor. Hemen indirmesi lazım. Şimdi burada böyle bir karışan beklentiler, çatışan beklentiler piyasada oynaklık yaratıyor. Ben Fed'in bu sene faiz indireceğini düşünüyorum gelen verilerden, kendi açıklamalarından da hepimiz bunu anlıyoruz. Ama neydi? İşte piyasa biraz abarttı. Mart ayından itibaren faiz indirimleri başlanacak dendi. Hani iyi ki de bu Ocak verisi hem üfede hem tüfede biraz yüksek geldi. Çünkü Mart çok erkendi. Bunu size de daha önceki programlarda konuştuk. Arkasından Ocak özellikle verisinden sonra faiz artışı, faiz indirimi beklentileri yaza doğru Temmuz'a, Ağustos'a ötelendi. Şimdi de acaba işte Jackson Hole toplantısı civarında mı anca faiz indirmeye başlar diye yazılar, çiziler görüyorum. Dolayısıyla bunun da biraz abartılı olduğunu düşünüyorum. Yellen'ın dediği biraz daha sakince, biraz daha doğru bir yaklaşım bence. Ana trendde değişen bir durum yok. Aşağı doğru çok hızlı zaten aşağı gitti. Bundan sonra hizmetleri aşağı indirmek, işte başta konut kira fiyatları olmak üzere özellikle ABD tarafında daha sorunlu, daha yavaş olacak. Bundan sonrası için biraz daha oynaklık göreceğiz. Tabii asıl tahvil piyasalarında olan oldu. Bir anda işte 2 yıllıklar, 10 yıllıklar çok yüksek seviyede, 2 yıllıklar daha çok vurgun yedi diyelim, zararı gördü. Hani oradaki seviyeler belli bir yere aşması halinde herhalde piyasada çok daha büyük kayıplar olacak, birbirini tetikleyecek gibi gözüküyor. Ama hani uzun lafın kısası bu verilerde biraz böyle sakin kalıp biraz ufka odaklanmak lazım. Bence orada da Haziran, Temmuz ayında ben faiz indirimlerinin başlayacağını hala düşünüyorum. O fikrim değişmedi. Gelen Ocak verisi de o anlamda Evet, önemli bir bozukluğa işaret ediyor ama bu bir eğilim midir? Enflasyon beklenenden güçlü mü gelecek? Mesela perakende satışlarda çok zayıf geldi. İşte istihdam verilerinin alt kalemlerine bakıyorsunuz. Manşet işsizlik evet %4'ün altında ama böyle çok ince detaylarda sizle konuşuruz belki çıkan makalelerden şimdi. O verilere baktığınız zaman da aslında işte beklentilerde bozulma olmaya başladığını, insanların işlerinden istifa etme oranlarının düştüğünü, artık korkmaya başladıklarını, şirketlerin işe alım iştahlarının biraz daha düşmeye başladığını görüyoruz. Dolayısıyla aslında bu da hala tam bir yumuşak iniş senaryosunu bence destekliyor. Ve tabii asıl risk hep şey var. Geçen sene gördüğümüz gibi bir banka batışları olur mu diye de böyle 2024'ün sonuna kadar Fed'in bu işi çok geciktirebilecek alanı olmadığını görüyoruz. O yüzden de yaz ortası bana makul bir süre olarak gözüküyor. Hani Mart'tan ki faiz indirimi sözel olarak düzeltildi. Gelen verilerle faiz indirimleri biraz da ayakları yere basan hale geldi. İşte 6 faiz indiriminden 3-4 faiz indirimine kadar düzeltti piyasa kendini. Bence makul bir yerdeyiz şu anda. İyi ki de hani Ocak verisi biraz yüksek geldi, aynı şeyi söyleyeceğim ama bence öyle.
Fed bir yandan da enflasyon verilerini takip ediyor. Enflasyonla da ilişkili olarak Amerikan ekonomisinin genel durumunu da takip ediyor. Amerika'nın ekonomisinin ne durumda olduğuna, ne kadar sıcak olduğuna dair farklı görüşler ortaya konuyor. Amerikan ekonomisini genel olarak nasıl görüyorsunuz?
Geçen sene boyunca enflasyon hızla aşağı düşerken büyümenin beklenenden güçlü kaldığını gördük. Bu böyle olmayacak bir senaryo aslında. Neden? Çünkü faiz arttırıyorsunuz, ekonominin yavaşlamasını bekliyorsunuz ki enflasyonu düşüresiniz. Ekonomi çok önemli bir ölçüde yavaşlamıyor ya da beklenenin çok üzerinde performans gösteriyor ama enflasyon da beklenenden çok hızlı aşağı doğru iniyor. Şimdi oturduğumuz yerde gelinen hem büyüme hem enflasyon açısından biraz daha dengeli bir yere geldiğini söylemek mümkün. 2024 bence gerçekten ABD ekonomisinin özellikle ilk yarıda bu resesyon, eksi büyümeden bahsetmiyorum. O beklentiler artık kalmadı. İşin benden çok daha uzman raporlarını okuyorum ben çünkü. Yani o beklentileri okumuyorum artık raporlarda. Ama nedir? Enflasyonun oynaklaştığı, düşüş hızının biraz daha yavaşladığı, büyümenin de gerçekten artık faiz artırımlarını etkilenerek aşağı doğru yönünü çevirdiği bir 2024 yılı olacak ABD'de gibi. Buna seçim belirsizliği eklenecek. İşte yaz aylarında sizle geçen programlarda da konuşmuştuk. Trump'ın işte bu jeopolitik risk olarak algılanması, zaten NATO açıklaması tuz biber ekti bütün bunlara. Diğer açıklamaları da var daha iç piyasaya yönelik. Bütün bunlar bu beklentilerdeki karışıklıkla, belirsizliklerle sanıyorum ekonomiyi etkilemeye devam edecek. Yine de söylüyorum, bence faiz indirimi olacak yaz ortasında, Temmuz gibi biz bunu görmüş olacağız çoktan. Ama ABD ekonomisi benim okuduğum raporlardan, ortaya çıkan verilerden öyle bir ilk başlarda Fed'in faiz artışında endişe edildiği gibi resesyona doğru hızla koşmuş ve oraya gömülmüş değil. Oradan çıkmak için çok hızlı faiz indirimleri gerekmiyor. Çok hızlı faiz indirimi yapmak zaten istemiyor Fed, Merkez Bankası olarak. Çünkü diyor ki bu oynaklıklar moralleri bozar, beklentiler bozulursa tekrar faiz arttırmak zorunda kalırsam ben bunu istemiyorum. O zaman çok daha kontrolü kaçırabilme riskim var. Bunu da yapmak istemiyorum diyor. Dolayısıyla hani ekonominin yavaşladığı, resesyona doğru gitmediği ama soğuduğu, soğuduğunun bütün verilerden hissedildiği, enflasyonun da bu sefer gerçekten ekonomik soğumayla, işte bireylerin, tüketicinin tasarruflarının bitmesiyle, işte konut piyasasının artık çok pahalı hale gelmesiyle faiz açısından, işte mortgage'larla, bütün bunlar eşliğinde enflasyonda artık gerçekten ekonomik yavaşlamaya dayanarak düşmesi bekleniyor. Yani petrol fiyatlarıyla çok hızlı ekstra yükseldi. İşte halinden beri petrol fiyatları normalleşti göreceli olarak. Arkasından işte tedarik zincirleri devreye girdi tekrar ve enflasyondaki hızlı düşüş ekonomideki aktivite çok zarar görmeden gerçekleşti. Şimdi o tekil etkiler çıktı. Artık gerçekten soğuyan bir ABD ekonomisiyle enflasyonun düştüğünü göreceğimiz bir sene olacak.
Evet, Fed ve Avrupa Merkez Bankası, gelişmiş ülke merkez bankaları enflasyonla mücadele anlamında arttırdıkları faizleri geri çekmeye başlayacaklar. Borçlanma maliyetleri üzerinden ya da bu faizler üzerinden dip değişecek mi size göre? Yani son yaşadığımız enflasyon sarmalı, gelişmiş ülkelerin yaşadığı ekonomik çalkantılar daha önceki dönemlerde bizim dediğim gelişmiş ülkelerin yakalamış olduğu seviyelere değiştirecek mi? Yoksa o seviyeler gerçekten şimdi de hedeflenen seviyeler mi olacak? Siz nasıl görüyorsunuz?
Ya bu hani işte nötr faiz tartışmaları tabii o hesaplamalar çok derin konular. Ekonometri bilgisi benden çok iyi olanlarla belki konuşmak lazım ama gözüken bir takım şeylerin yapısı olarak dünyada değiştiği, işte pandemi bunlardan bir tanesi, Ukrayna işgali diğeri. İşte şu anda Orta Doğu'da gelişmeler belki bir üçüncüsü. Çünkü işte bir ticaret yolu, alternatif ticaret yolu düşünüyordu Çin'e. İşte bir Çin'le rekabet var, Hindistan gerçeği var, o tarafta ayrı oyunlar var. İşte Almanya'nın sanayiye dayalı büyümesinde teklemeler var. Avrupa'yı biraz aşağı çekiyor. Diğer eski işte Doğu Avrupa ülkeleri biraz daha hızlı büyüme elde ediyorlar gibi çok önemli yapısal değişiklikler var. Bu da tabii daha önceki faiz seviyelerine, daha önceki enflasyon seviyelerine ulaşmakta sorun olabileceğini gösteriyor. Ulaşılsa bile bunların kalıcı olup olmayacağını zaman gösterecek. Çünkü hatırlayalım, bundan işte birkaç zaman önce Bu enflasyon çok hızlı yükselmeye başladığında sadece Avrupa Merkez Bankası olarak değil Fed açısından da acaba enflasyon hedefini değiştirir mi? %2 yerine 3 yapar ve rahatlatır mı diye tartışmalar vardı. Fed o zaman bence çok doğru bir şekilde demişti ki bunun konuşmanın zamanı değil. Önce ben 2'ye gittiğimi göreyim, beklentileri çıpalayayım. Geç faiz artışı yaptığım için bana duyulan güven aşınmasını yerine koyayım. Ondan sonra hani 2'ye ineyim, 2'ye oturduktan sonra bakarız gerçekten nötr faiz nerede? İşte bu pandemiyle kurulan, bozulan ve tekrar kurulan, işte Çin'i dışlamak, Ukrayna, Rusya'yı dışlamak için kurulan bağlantılar, tedarik zincirleri nerede şekilleniyor, ne şekilde oluyor? Küreselleşme, işte komşunla yakın küreselleşmeye dönüyor. Bunlar ne şekilde gerçekten sonuçlanıyor? Bunları görmek gerekiyor. Tabii bunların fiyat etkileri, faiz etkileri çok değişik olacak. Bir taraftan ABD işte Trump gelirse gelmezse tartışması içinde Avrupa çoktan Trump ve Trumpgiller gelebileceği için işte savunma harcamalarını çok ciddi bir şekilde arttırmaya odaklanmış durumda. Hani Almanya'sı bile hani bütçesinden çok ciddi kaynak ayırmaya çalışıyor buraya. Bütün bunlar bir takım harcamaların çıkması gerek anlamına gelecek. Harcama dediğiniz şey fiyatları hareketlendirecek. Yani daha uzun vadeyi o kadar çok öngöremiyoruz ama bizim görebildiğimiz şu anda hani bunlar riskler, bunlar tartışılan konular, daha da çok tartışılacak. Çok büyük ihtimalle nötr faizin de değiştiğini, yani ekonomiyi ne büyüten ne küçülten, etki yaratmayan, ekonomideki işte bu dengeyi koruyan kabaca diye tanımlarsak faiz seviyesinde bir takım değişiklikler olduğunu göreceğiz. İşte ABD için bu daha önce %0,5'ler 1 aralığında bir yerdeyken belki daha farklı bir seviyeye çıkmış olacak. Avrupa için belki biraz daha aşağı inmiş olacak, büyüme potansiyeli biraz daha düşük olduğu için yapısal sorunlarıyla. Onun sonucunda da merkez bankalarının hedefleri %2'den ayrışabilecek. ABD için bu biraz daha yüksek olabilecek. Avrupa için belki biraz daha aşağı inmek gerekecek. Onu zaman gösterecek ama hala bizim içinde bulunduğumuz konjonktür şu anda bize şunu söylüyor. Eskisi olacakmış gibi bakmak durumundayız. Merkez bankaları da bunu %2'ye indirene kadar, orada istikrar kazanana kadar reel faizler ABD ve Avrupa tarafında pozitif olacak ve ekonomiler yavaşlayacak. 2024'te bunun en ağır hissedileceği yıl olacak. Faiz indirimlerinin başlamasıyla 2025'ten sonra küresel ekonominin performansı, gelişmiş ülkelerin liderliğinin daha yukarı doğru yönelmiş gibi olacak. Bu da bütün bunları neden konuşuyoruz? Hani sorabilirler yine aşağıya yorum yazanlar. Çünkü Türkiye bunun içinde. Türkiye ticaret kanalıyla bağlı.
Küresel ekonominin nereye gittiği, faizlerin nereye gittiği, işte bizim finansmana ihtiyacımız var. Şirketler borçlanırken faiz seviyesinin eskisi gibi sıfırlara inip delice para bulup bulamayacakları ki bulamayacaklar. Bunlar hep önemli kavranması gereken şirketlerin, bireylerin anlaması gereken durumlar bence. O yüzden de biz bunları okuyup okuyup anlatıyoruz sizlere.
O zaman şu son kısmı ben de biraz açarak size sorayım. Sizin bu çizdiğiniz gelişmiş ülke merkez bankalarının atacağı adımlar ve yeni jeopolitik risklerin resme dahil olmadığı, sadece şu an bugün konuştuğumuz risklerin devam ettiği bir ortamda Türkiye'ye yansıması ne olabilir? Yani faiz tarafı, dolar endeksi tarafı, bunların çeşitli yansımaları olacaktır bize.
Ya tabii şimdi bizim tabii sorunlarımız bunların dışında çok katmanlı. Hani hep burada konuşuyoruz, uzun zamandır da konuşuyoruz mesele ekonomi ekranlarında. İşte NAS politikalarından diye özetleyelim. Oradan geri dönüş, işte en son Merkez Bankası sunumunda gördüğümüz üzere faizle kopan bağlantıları kurmak, bunları yaparken yabancı sermaye çekmek, rezervleri doldurmak, istikrar kazandırmak TL'ye, bu sayede de enflasyonla mücadelede hızlı bir önden yol almak. Aslında bizim program tamamen bununla sınırlı. Bunun ötesinde bir istikrar programı ben göremiyorum. Görebilen bir ekonomist de pek göremedim şimdiye kadar yine yazılanlardan. Bizim ekonomistlerimizin yazdıklarını da okuyorum tabii ki. Çünkü bir istikrar programı yok. İstikrar programında olmadığı yerde biz faiz konuşmaya mecbur ve kilitli kalıyoruz. Orada bize verilen mesaj işte önümüzdeki hafta faiz toplantısı olacak. Burada bir faiz artışı ya da faiz indirimi beklenmiyor. %45'te kalacak. Ama bugün hem işte piyasa katılımcıları anketi çıktı hem de önümüzdeki hafta için hem Reuters'ın hem Anadolu Ajansı'nın hem Forex'in sanıyorum onu da gördüm. Faiz beklentilerinde evet Şubat ayı için, Mart ayı için bir faiz değişikliği yok. Ancak sene sonu için %36'lar, 39'lar civarında beklentiler var. 12 ay sonrası içinde. Yani tempolu bir faiz indirimi de olacağını düşünüyor piyasadakiler diyeyim. Hani bu biraz tartışmalı gözüküyor. Çünkü enflasyonla mücadeledeki yolumuzu Merkez Bankası'nın öngördüğü patikada uygun bekleyen pek kimse yok. Yine piyasa katılımcıları anketi en son Merkez Bankası toplantısında sunumundan sonra dahi yakınsamak yerine %36'ya bir gıdım daha %36'dan uzaklaşmış, %43'e dayanmış %42'den. Bunlar iyi gelişmeler değil. Dolayısıyla biz yani yurt dışıyla bağlarsam bu Fed'in hareketleri sayesinde ya da nedeniyle dolar endeksinin güçlü olduğu ilk bir yarı, bizim işte faiz tartışması, enflasyon ne kadar düşebilecek tartışması, yabancı yatırımcı geldi, gelemedi, neden gelmedi konuşmaları.
Faiz arttırmak gerekecek mi konuşmaları eşliğinde tüketeceğimiz bir dönem olacak. Yani aslında biraz patinaj yapıyor olacağız burada. Büyümenin de hızla yavaşladığını göreceğiz tabii ki. Ve buna hani sürpriz olmayacak bir şekilde yerel seçimlerden sonra tüketim kesecek daha sert önlemler gelecek gibi gözüküyor. Yani biz, işte dünya aslında işin zor kısmını bitirmişken biz işin en zor dönemecine girmiş bulunuyoruz şu anda. En temel farkımız o. Dışarıdan gelen bir rahatlama olabilir mi? Bizim yapacağımız işlere bağlı.
Tüm bunlar yaşanırken bankacılık sektörünün kredi hacmine ilişkin haftalık olarak tabii ki veriler de geliyor.
Hı hı.
Kredi büyümesi hızlanmaya, hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. Diğer taraftan ticari kredi faizleri de 2003 yılından beri en yüksek seviyeye ulaştı. Bunu nasıl okumamız gerekir?
<laughs> Bunu işte aslında enflasyonu düşürme hedefiyle uyumsuz olduğunu okumamız gerekir. Çünkü bir yavaşlama döneminin arkasından kredilerin tekrar hızlandığını görüyoruz. Hani ticari kredi faizleri yüksek, tüketici kredi faizleri çok yüksek. Buna rağmen talep var. Talep krediye varsa demek ki tüketim talebi de devam ediyor. Bu beklenen yavaşlama yok. Neden yok? Buna yerel seçimler diyebiliriz. İşte bu hafta merkezi bütçe verileri de geldi. Oradaki Ocak ayındaki açılma zaten nakit bütçeden de biz görmüştük. Dolayısıyla son derece <clears throat> tüketimi destekleyici bir bütçe performansıyla karşı karşıyayız. O harcamalar yapıldıkça, piyasaya çıktıkça, likidite arttıkça tabii ki insanlar gidip kredi çekiyorlar. Bir taraftan hani hep söylediğimiz şey, evet 12 ay sonrasının enflasyon beklentilerine göre bugünkü politika faizi ve mevduat faizi pozitif reel faiz veriyor ve insanları tasarrufa yönlendirebilir. Ama Türkiye'deki mevduatın yapısında kimsenin ortalama vadeli ya da 12 ay değil. Bir ay, 3 ayla sınırlı. Dolayısıyla o bir ay vakitte biz %70'e giden bir enflasyon, %45'ler civarında bir mevduat faizi görüyoruz. Dolayısıyla bu da insanları yine tekrar bugün tasarruf yapma, bugün tüket, 3 ay sonra bakarsın. Eğer enflasyon gerçekten yavaşladıysa, politika faizi %45'lerdeyse, ben enflasyon %43'e inmişken %45 faizle paramı bağlayabiliyorsam faize giderim. Ama ben bugün tüketmeye devam ediyorum dedirtiyor bence. O yüzden de kredi talebi de var. Çünkü mal fiyatları hala hızlı gidiyor. Hizmet fiyatları zaten daha da hızlı gidiyor henüz ve hala.
Son olarak kaparken siz de söylediniz, önümüzdeki hafta PPK toplantısı var. Ben klasikleşen <laughs> bir soru olarak sizin bir beklentiniz var mıdır bu toplantıdan? Bunu sorayım.
Bu toplantı çok rahat bir toplantı. <clears throat> Yerel seçimler olduğu için Ne faiz artışı ne faiz indirimi. Yani faiz artışı yerel seçimden önce yapmaları bence beklenti dışı. Son enflasyon raporunda çok net açıkladı. Zaten faiz indirimleri beklenenden çok daha uzun süre sonra gelecek dendi. İşte piyasa bunu son çeyrek olarak herhalde Eylül-Ekim'de faiz indirimlerinin başlayacağını ve 250-500 civarında hani adımlarla gideceğini düşünüyor. O yüzden faiz kararından çok metinde ne yazacağı önemli. Yani şu anda bizden biraz daha odaklanmamız gereken enflasyon beklentisi eğer %36'ya yakınsamak yerine uzaklaşıyor ise biz Nisan'dan itibaren Nisan-Mayıs zirveleri enflasyon gittiğinde %45'i %50'ye doğru gittiğini görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Onu tartışmamız lazım. Hani beklentimi oraya kalibre edersem, hani bu toplantı çok kolay. Hani Nisan'a Mayıs'a doğru yönlendirirsem ben görmeyi bekliyorum açıkçası.
Son dönemin herhalde belki de son <laughs> yılların en rahat öngörülebilir faiz açısından toplantısı herhalde.
Evet, son sözlerimiz buymuş ve haftaya bir anda bir faiz kararı değiştirmiş ama sanmıyorum gerçekten öyle olmayacak gibi.
<laughs> Evet.
Çünkü şey ciddiyeti var, inandırıcı olmanın öneminin farkında olan bir yönetim olduğu için <clears throat> sözlü yönlendirmeye uygun hareket etme çabası var Merkez Bankası'nın en azından şu andaki mevcut yönetim kadrosunda. O yüzden hani sağ gösterip sol vurmak gibi bir şey yapacaklarını ben beklemiyorum.
Önümüzdeki hafta açıklanan metni de daha detaylı olarak sizinle konuşuruz zaten. Orada bir değişiklik var mı yok mu ona bakarız.
Evet.
Çok teşekkür ederim Güldem Hanım.
Ben teşekkür ederim. Herkese sevgiler, iyi seyirler. Görüşmek üzere tekrar.
Hoşçakalın.